Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydın olsun. Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun arkadaşlar. Ben bugün fırında patates oturtması yapacağım. Malzemelerim neler arkadaşlar? Şöyle çok az bir küçük çay bardağından daha küçük sıvı yağ. Yarım kilo kıyma beş yüz gram. Bunu da tavaya aldım. Bir demet şöyle yeşil ince kırbiber. altı tane domates kabuğu soyulmuş. üç adet kuru soğan. iki adet kapya biber doğranmış. Dolaptan çıkardım. üç kilo patates yıkadım. Dilimledim böyle ince ince. Normalde dilim oluyor oturtturmada. Tuz, kırmızı toz biber, az bir maydanoz var üzerine, az da reyhan arkadaşlar. Şimdi kıymam kavrulsun. Ben malzemelerimi doğrayayım. Soğanları yarım ay şeklinde. Domatesleri de aynı şekilde yarım ay. Soğanları da aldım içerisine. Kıyma iyice kavruldu.
Tuzunu, kırmızı pul biberini, yeşil kapya biber. Bunlar da iyice kavrulsun. Yanına da arpa şehriye pilavı pişireceğim. Bir de mercimek çorbası. Dolu kaşık da salça. üç su bardağı da su. Şimdi e, iki yüz elli derece fırına vereceğim. Arkadaşlar güzelce pişsin. Fırın yemekleri her zaman için çok güzel oluyor. Patates pişti arkadaşlar. Altını kapattım. Şimdi fırından alayım. Patatesler yumuşacık olmuş. Üzerindeki domatesler kızarmış. Şöyle reyhan. Az bir reyhan. Reyhan çok güzel yakışıyor patates yemeklerine. Maydanoz.
Bakın. O kadar güzel. Burada da çalışma var yan tarafta. Dükkanı yeniliyorlar arkadaşlar. Ondan ses oluyor. Kusura bakmayın. O kadar güzel oldu ki arkadaşlar, mis gibi. Kanalımda kalırsanız, Songül Şef'e destek olursanız Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.